Kaçak Yayın'dan herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün Şampiyonlar Ligi'nde 5. maçını oynayan Galatasaray'ımızın Manchester United'la olan mücadelesini yorumlayacağız. Arslan Hocam'la beraber sizlere bilgilerimizi, öngörülerimizi, yorumlarımızı paylaşacağız.
Herkese iyi akşamlar diyoruz. Kaçak yayınında ilk programında Galatasaray'ın Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi maçını yorumlamak için Bedel Hocam'la birlikteyiz.
Evet.
Hocam maça başlamadan önce tribünler hakkında ne dersin? İnanılmaz bir koreografi vardı.
Güzel bir koreografiyle başladık ama maçın devamında bence gerekli desteği sunmadılar ya.
Destek.
Yani 3-3'ü bulmuş takım.
Yani hocam şöyle notlarıma bakıyorum.
Coşturması gerek.
Aslında sebebi de biraz şu olabilir. 18. dakikada Manchester United'ın hiç pozisyonu yokken 2-0 geriye düştük. Tabii tribünlerde de bir olumsuz etki yarattı.
Çok erken iki tane kontradan garip bir şekilde gol yedik ya. Yani beklenmedik bir başlangıç.
Aslında şöyle, Galatasaray inanılmaz bir mücadeleyle başladı. Alışık olduğumuz taraftarın inanılmaz desteğiyle de başlayan maç. Müthiş bir baskı, müthiş bir pres. Ha, ne kadar bunu pozisyona dökemesek de mücadele anlamında çok iyiydi ama Garnacho'nun golü de biraz sanki Everton'un 3-0 yendikleri o attığı harika golden sonra biraz da gaza gelmiş.
Evet.
Yine şık bir gol attı ağlarımıza.
Hocam bilmediğim maçlardan bahsediyorum bizi izleyicinin önünde.
<laughs>
Everton maçını niye izledin sen? Rakip analizi.
Aslında izlemedim. Everton maçını da izlemedim hocam aslında. Attığı golden sonra müthiş bir röveşata golü atıyor.
Everton maçında.
Evet. Gol sevincinde ronaldo sevinciyle tamamlıyor. Garnacho bildiğin gibi Arjantinli.
He, tamam gördüm o golü.
Yani bir Arjantinli ronaldo sevincini yaptıktan sonra müthiş müthiş bir gol.
Gördüm evet. Sağ kanattan gelen ortaya hatırladım.
Yine efektif, spektaküler bir gol attı. Bizim de sanki biraz maçın başına yediğimiz golle birlikte düzenimizi biraz bozdu.
Ama iyi cevap verdik. 10 dakika sonra
Müthiş cevap verdik. Yani frikik golü harikaydı.
evet 11. dakika Garnacho'nun golüyle açılışı yaptı maç.
Yalnız Garnacho'nun golüne hocam şöyle bir not almışım. Garnacho maçın sonuna kadar neredeyse hiç varlık gösterememiş.
Evet.
Boye müthiş tuttu.
Evet.
Yani
Hiç açık vermedi.
Boye harika oynadı. Garnacho'yu harika tuttu ama işte bir tane tutamadı.
Bir tane tutamadı, o da gol oldu zaten.
O da gol oldu.
Hemen ardından hocam gol 14.
14. dakikada penaltı beklediğimiz, yani omuzumsuydu.
dakika, evet. Penaltı beklediğimiz. Aslında
Omuz değildi o top. Tam şuraya geldi. Eli de vücuda birleşik değil.
hocam
Açık.
açık, yani buna ne diye penaltı vermediler?
Yani hani yoruma açık bir pozisyon mu? Bence biraz açık. Çok da yorumlanacak bir pozisyon değil.
Ya Türkiye
Göreceli bir durum değildi yani.
Ligi ile karşılaştırdığımız zaman yani hakem performanslarından bütün takımlar şikayetçi ama Şampiyonlar Ligi'nde bunun olmaması lazım.
Evet. Hani bu pozisyon Türkiye Ligi'nde olsa neyse derdik.
Net penaltı.
Hani verse de tamam, vermese de ama Avrupa'da
Net penaltı. Ya hocam dikkat ettiysen zaten topla birlikte kol açılıyor.
evet şu pozisyonda bu açıklıkta.
Zaten karambol bir pozisyondu. Torreira yerde, Onana yerde, oyuncunun koluna çarpan top. Aslında bekledik. Bütün tribünlerle birlikte biz de bekledik. Var ama VAR çok kısa sürdü.
Evet.
VAR'la ilgili söyleyeceğim bir şey var mı hocam? Yani <laughs>
Varın Allah yani offside'ımızı da bir güzel ne yaptılar anlamadım, hiç ettiler.
bu penaltıyı offside'e de geleceğiz. Bu penaltı pozisyonunda da offside'de de neredeyse 5 saniye veya 10 saniye sürdü pozisyonu incelemeleri.
Evet. Yani hemen hızlıca nasıl çözüldü ben de anlamadım. Biz karar veremiyoruz burada. Onlar karar merci o sorumlulukla bu kadar hızlı nasıl çözdüler olayı ben de anlamadım. Buradan İspanyol hakeme de selam yolluyorum. Bütün sülalesine, annesi, babası buradan ellerinden öperiz.
İspanyol hakeme puanınız... <laughs> İspanyol hakem İspanya Ligi'nde alıştığı şekilde maç yönetti gibi hocam.
Ya İspanya Ligi'nde birine üfleyince sarı kart mı veriliyor?
Yani
Hiç mi izlemedik?
evet, her şeye faul verdi ve Galatasaray'ın birçok pozisyon aleyhineydi.
Dokunuyor, sarı kart. Evet, bayağı üstümüze geldiler.
Oyunu yavaşlatmalar özellikle ilk yarıda Onana ve defanstaki notumu şuraya aldım.
Yani Avrupa'da niye?
Yani Luke Shaw. Luke Shaw da bugün iyiydi ama oyunu müthiş yavaşlattılar.
Evet. Luke Shaw.
Hocam Manchester United'ın oyunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bir alıştığımız Manchester United maçtan önce de bahsettim size.
Evet, Manchester United konuştuk. Yani bu ivmeyle gitmiyordu. Şu anki durumu zaten iyi. Hani birkaç yıl önceki durumuna göre ama alıştığımız Manchester'ı izlemiyoruz.
Yani inanılacak gibi değil.
Yani Manchester.
Şu Manchester'ın şu haline iyi diyoruz.
Evet.
Galatasaray'a karşı 90 dakika neredeyse defans yaptı.
Evet.
Kontra atak oynadı.
Evet. Böyle bir yığına gidiyor.
Ronaldo'nun ilk döneminde bıraktığı dönemden bu tarafa neredeyse Premier Lig'in orta sınıf takımlarından biri oldu.
Evet.
Manchester City'nin Arap sermayesiyle birlikte yükselişinden sonra Manchester United biraz gölgede kaldı ama
Şu an toparladılar ama geliyorlar. Biraz da hakemlerin yardımıyla
işte keşke bizim maçlarda, evet şu maçta biraz daha şanslılardı ama hocam.
bizim penaltı pozisyonundan sonra da 18'de golü yedik. 2-0 oldu.
Evet yani yine
Belki orada penaltı verilse biz gol atsak hiç böyle bir senaryoyla karşılaşmayacaktık.
maç dönecek, maçın yani kırılmaz. Zaten penaltı beklerken 3 dakika sonra golü yedik. Yine bir kontra atak.
Evet. Aynen öyle. 2 kontra.
Yine iyi bir şut.
Ama Bruno Fernandes'in golü güzeldi.
Müthiş vurdu hocam. Yani Muslera ilk yarıda
İlk yarıda eline top değmedi Muslera'nın.
eline top değmedi. Notlarıma bakıyorum. Maç sonunda topa dokunuş sayısı, yani geri pasları saymazsak ayağıyla 2 kurtarış, kafasıyla 1 kurtarış, elleriyle 2 kurtarış.
Toplam topa dokunuş sayısı. Evet. 3 tane de kaçırdı. Onlar da yedi zaten.
3 tane de kaçırdı, onları da yedi.
<laughs> Onları da tutamadı zaten.
Evet.
Onların golünden sonra dediğim gibi düşmedik. Taraftar da 2-0'da düşmedi. Orada iyi destek verdiler bak. Yükseldiler.
Geri dönüş.
Cevabımız da geldi.
İlk golden sonra zaten düşmemiştik. Penaltı pozisyonunda müthiş ateşlendik.
Ya 2-0'da aynen o da etkisi oldu.
Hatta hocam söylemeyi de kaçırdım. Garnacho nereye geldiğinin farkında değil gibi. Yani cehenneme hoş geldiniz pankartını yanlış algılamış olmalı.
Atmosfer yanlış bir tercihi oldu sevinirken.
Gol sevincinden sonra tekrar gidip özür dilemek zorunda kaldığını ben gördüm.
Evet, o şaşırdı.
Fark ettiniz mi?
Bir an o tarafa koştu. Tekrar toparladı.
Avrupa'da çekirdek çitleyen insanlara karşı gol sevinci yaptığını sanıyor ama adamı Garnacho, buradan sana sesleniyorum.
Burada adamı çekirdek gibi çitledi.
Adamı burada yerler. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Ankara Gücü buralarda öyle sevinilmez kardeşim.
Garnacho da Ziyech'in golü. Dakika 27.
Ziyech zaten ikinci golü yedikten sonra da oyun disiplini hiç bozulmadı.
Evet.
İlk yarının ilk 30 dakikası müthiş baskılı oynadık ama Ziyech müthiş bir sol ayağı var hocam.
Evet. Ya gol o kadar etkileyici bir vuruşla gelmedi ama yine de güzeldi.
Aslında ikinci frikik de öyleydi ama onun hakkında ne düşünüyorsun hocam?
İkinci frikik Onana'dan Allah razı olsun.
Maçtan önce
Bugün 12. adam olarak görev aldı.
yani Altay'ı mı maçtan önce Altay'ı tercih edeceğini söylemiştin ama ben
Onana'dan daha çok şey bekliyordum ben. Altay da olur, o da olur. Ama Onana'dan bu performansı beklemiyordum.
maçtan önce Bedel hocama şahsen Erik ten Hag'ın yerinde olsam atmosfer açısından Altay'ı tercih etmesi gerektiğini söylemiştim.
Yani Altay alışkındır. Arenada gelip yenilmeye alışkındır o havalara.
Arenada tabii atmosferi kaldırabilir dedik ama Onana da çok rahat gözükürken çok da rahat olmadı.
Yani ya Onana, sen de izlemişsin Everton bilirsin.
Kalesine gelen şutlar da belli oldu.
Onana hep böyle hatalarıyla meşhur zaten. Onana bu işlerin adamı.
Yani şeyden sonra hocam,
Top kaçırma olsun, yerden sekme olsun.
Afrika Kupası'ndan sonra bir 4-5 maç Altay kaleye geçecek. Sence Altay kaleyi devralır mı?
Yani bu bir önceki milli takım arasında da konuşuldu ama Altay'ı göremedik. Yine söyleniyor ama bence Altay'ı geçirmezler.
O maçlar kısaydı ama hocam. Yani bir iki maçlık zaten o zaman da liglere ara veriliyordu.
Evet işte ara verildi.
Ama
Dönüşte Altay'dan da Altay'ı gene göremedik. Bekliyoruz.
Afrika Kupası'nda süreç biraz daha uzun olacak. Muhtemelen Altay'ı kalede göreceğiz ama bakalım devralacak mı almayacak mı?
Ya bu maçta Altay olsaydı 3 gol bence atamazdık. Zorlanırdık.
Onana bizim ekmeğimize yağ sürdü.
Yani ikinci frikik golünde zaten eliyle içeri tokatladı gibi.
İkinci frikik golünü Ziyech'e değil Onana'ya yazmamız lazım.
<laughs> Onana'ya yazmamız lazım.
Onana'nın sağ eline yazacağız ikinci golü.
<laughs>
Ziyech'in frikik golü. 35. dakikada da Zaha'nın kaçırdığı pozisyon var. Yere düştü, kalktı, yattı, bir şeyler yaptı.
Yere düştü, kalktı, yuvarlandı,
Topa mı basamadı, bir şeyler oldu.
topa basamadı. O pozisyondan sonra herhalde hocam hızlı bir atakta kalemize gelmeye çalıştılar ama yine Onana neredeyse orta sahaya kadar çıktı.
Evet.
Yani hem kontra atak planındasın hem de kalecinin orta sahaya kadar çıkıyor.
Ne yapıyor ya? Onlar zaten bu taktikle gelmişler.
Hatta ikinci yarıda mıydı hocam? Yine benzer pozisyonda Icardi orta sahadan vurdu. Neredeyse kaleye giriyordu ama
Evet. Onana yine çeyrek yaya gelmişti.
çeyrek yayda faul vermişler.
Bilmiyor. O işte buradan yine hakeme selam söylediğimiz nokta.
Taç çizgisinde faul olmuştu. <laughs>
Baktı gol atacak Galatasaray, faul dedi.
Tabii Onana'ya da söylerken 2 dakika sonra dakika 39'da da Muslera ceza sahasının dışında bir pozisyonu engelliyor dışarı çıkıp.
Muslera 2 ya da 3 pozisyonda yaptı bunu. Biri yine çeyrek yaydaydı ceza sahasının hemen önünde.
Muslera'nın evet.
Orada Muslera'ya bıraktılar. Muslera'nın haberi yok bundan. Son anda kurtardı.
Şey için ne diyorsun hocam? Kerem'in müthiş bir performansı var ligde ama bu maçta almamasına ne diyorsun?
Ligde Kerem'in, yani Kerem Aktürkoğlu'nu severdik.
Ben bir severdik. Hangi maça kadar?
Dik. Hangi maça kadar? Ligdeki bundan önceki 3. maçımıza. Son iki maçta zaten en son maçta oynamadı da. Bu maçta da ilk 11'de başlatmadı hoca. Sonra girdi, bir tane şutu var, golü var. Onun dışında pası da yok. Çalım da atamadı. Orta sahada az daha bize kaptırdı, gol yiyordu.
Evet, orta sahada dakika 70'lerden sonra 3'ten sonra değil mi hocam?
Yani hiç girilmeyecek bir risk. Ama Kerem Aktürkoğlu'nu severim ben. Toparlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Bir maç yoğunluğundan dolayı bence bir bocalamaya girdi. Ligdir, Şampiyonlar Ligi'dir. Bir de her maçta bizi sırtlıyordu asistler, goller. Biraz yorulmuştu. Tekrar formuna kavuşur bence.
Yani milli maç arasından sonra da biraz daha iyi gördüm gibi sanki ilk girdiği 5-6 dakika müthiş mücadele etti ama Kerem'in sıkıntısı bence şey hocam yani biraz teknik olarak eksik.
Evet. Yani toparlamış gibiydi. Son vuruşları çok kötü. Son maçlardan bahsediyorum. Ondan dolayı böyle bir bütün taraftarların algısında da zaten düşüşteydi.
Müthiş bir azimle oynuyor yani. Müthiş bir mücadele ruhuyla oynuyor ama bazen tekniği eksik kalıyor.
Ya Kerem yetenekli.
Bazı maçları çok iyi çıkartıyor. Biraz da herhalde moral motivasyon olarak düşük hocam. Bu sabah bir şeyden bahsetmişti, fotoğrafından bahsetmişti.
İşte bu, evet, fotoğrafı antrenmanda topun üstüne oturmuş, elleri böyle düşünceli bir şekilde. Yani gördüm, ben de üzüldüm. Oynamasını ben de isterim. Tekrar formuna kavuşur.
41. dakika Şaşalano. Biz kendi aramızda öyle diyoruz da Sacha Boey, Sacha Boey.
Şaşalano.
Yine garip bir sarı kart. Hatırlıyor musun pozisyonu?
Pozisyonu hatırlıyorum hocam.
Arkadan adamın topa da dokunuyor. Ayağına da öyle bir müdahalesi yok. Zaten herkes şaşırdı. Bence hakem verdiği sarı karta kendi de şaşırdı. Bu ne ara çıkarttın diye.
Yani sarı kart gerektirir miydi?
Gereksizdi.
Ama şeyden mi verdi?
Gereksizdi.
İşte 1, 2, 3 aralarında çok da bir pozisyon olmadı. Yani sürekli Garnacho ile sürekli mücadele halindeydi ama sarı kartı gerektirecek bir pozisyon yoktu.
Yok canım, olmadı ya. Yani
Aynı yani pozisyon buna sarı kart verdiysen Galatasaray'a mutlaka penaltı vermeliydin şeyin içinde.
evet.
Ceza sahasının içinde. Hocam Icardi'nin offside'den sayılmayan golü.
Sayılmayan golü. Bu sadece hakemler tarafından sayılmadı.
Aslında hakemler hocam hakemler tarafından sayılırdı bu gol.
Bizim zannımızca
Niye sayılırdı? Şey sistemi gördüm ben burada. Yarı otomatik offside sistemi gördüm.
yarı otomatik var.
Ama 3 santim 3 santim yoktu hocam.
3 santim bile değil yani. Biz vücudun gol atmaya da topa mücadeleye uygun uzvunundan çizmişler ama yani öyle bir çizgi nasıl denk getirdiler de bir santimde offside'ı yedik anlamadım.
Yani onu Süper Lig'de bir VAR görevlisi çizgi çeksin.
Süper Lig'de biz onu bile göremezdik. Sadece bir kırmızı çizgi görürdük.
Ama hocam Icardi lafı açılmışken sahada yoktu.
O da inşallah. Vardı canım. O kadar da değildi.
Ya sahada yoktu derken şöyle hızlı değil, tekniği yok bu maçta.
Yani sen ama şöyle düşünüyorsun. Bunlar zaten okey. Biz alırken de böyle.
Ama şu golde yani bu offside'deki golde 3 kişi arasından kaleciyi yere yatırmayı başardı.
Biz çalım atsın diye almadık. Uzun koşular yapsın, top sürsün diye almadık. Onları yapabiliyor işte.
Yani
Birebir bırakacaksın ya da uzun top gelecek, tek dokunuş, ara pas tek dokunuş.
müthiş bir son vuruş.
Yoksa Icardi sen topu alsın, kaleye sırtı dönük paslasın, oyun açsın istiyorsan bunlar mümkün değil.
Müthiş bir son vuruş.
Icardi'den bunlar çıkmaz.
Müthiş bir son vuruş.
3 metre top süremez Icardi.
Hızlı değil. Yani ilk 32.
Hızlı değil, hantal.
dakikada yine önüne atılan bir topu Onana kapmıştı ama çok sakin hocam.
Ama yani ben
Ceza sahası içinde çok sakin ve çok stabil.
işte tecrübe. Yani benim kendim yaşım yettiğince gördüğüm Galatasaray forvetleri arasında en iyi bitiriciliğe sahip oyuncu. En iyi bitirici.
Ya biz tabii Jardel ve Tanju Çolak'ı gördük.
Yani ben sonradan izledim ama yani canlı canlı izleyip o heyecanla izleyince Icardi daha şey geliyor.
Ya Icardi'nin işte artısı oyun içinde dağılmıyor.
Bitiricilik olarak. Mükemmel bir oyuncu ya. Bu maçta da keşke bir gol atsaydı.
Yani top gelmese topu kol. Bir gol atsaydı evet tribünlerde de bir şarkısı çalınmasını isterdim.
Keşke. Evet. Aslında attı da ama offside pozisyondan sonra.
İlk yarının sonunda hocam sizin notlarınızda ne var bilmiyorum ama Amrabat'ın sarı kartı demişim ben. Manchester United'daki Amrabat.
Sonra zaten korktu teknik direktör. Amrabat'ı aldı oyundan.
Amrabat'ı aldıktan sonra da oyundan düştüler 3-1'den 3-3 oldu maç.
Evet. Ya Manchester zaten az önce de dedik ya, toparlama aşamasında şu an takım. Kurulan ilk 11'den bir oyuncu yerinden aldığın zaman bir dağılıyor takım. O değişikliklerden sonra fark ettiysen bütün oyun kontrolü bizdeydi zaten ama tamamen bize geçti yani.
İlk yarıdaki notlarımız
Bu kadar. İkinci yarının başında da bizim Kaan'ın defanstan sen çık, git ceza sahasına gir, yan ağlara vur topu.
böyle. Pozisyon da çok iyiydi ama hocam. Ya ben gol oldu sandım ama Onana'dan
Ya ben ayağının gelişinden o topu çeviremeyeceğini anladım. Yani ayağı hiç dönmedi. Gelen topa yön veremedi yani.
televizyon açısı ağlar havalanınca gol diye sevindik ama yan ağlara gitmiş.
Olmadı. Atsaydı onun içinde mükemmel olurdu ama.
Evet.
Devamında da dakika 55 McTominay 3.
McTominay.
golü yapıştırdı bize.
Yine bir kontratak.
3-1'i bulduk. Evet.
Yani yine bir kontratak. Aslında ilk yarı çok hantal başlamıştı. İki tarafta maçı biraz ortaya bırakmış.
McTominay'in bir sürü denemesi oldu. Hepsi out, hepsi out.
Hocam zaten Manchester United'da 3 oyuncuyu not almışım.
Bu da tuttu kaleyi.
Defansta Luke Shaw, McTominay, Bruno fernandes.
Bruno fernandes.
Bruno fernandes
Abi, kimsenin rakip olmak istemeyeceği bir oyuncu yani.
yani
Kaleyi gördüğü an fotoğrafı çeker.
kaleyi gördüğü an fotoğrafı çekiyor. Çok sinsi. Ara topları mükemmel. Üf.
Bu gole karşılık hemen cevap yine geldi. Yine free kick, yine Ziyech ama bu yine Onana.
Yine Onana.
Bu golü ben direkt Onana'ya yazıyorum.
<laughs>
İzledik. Direkt dedim ki bu gol Onana'nın. Yani ekstra bir çaba gerekir o golü atmak için. Onana için söylüyorum. Tutmak çok basit bir ama
Yani dizinin dibine kendisi de yerde eliyle mi dizine mi çarptı?
bence kendi takım arkadaşı tam önünde. O kafa vuracak sanıyor. Vuramayınca önüne düştüğü an son bir can havli güzel bir gol attı yani.
Bilek hareketiyle köşeye bırakmış.
Güzel bir gol attı. İşte bu aşamada bahsettiğimiz taraftar, ben burada daha büyük bir coşku bekliyordum.
Hocam daha büyük coşku. Ya tabii şimdi şöyle stadın içindeki ses artık çok spiker odasına yansımıyor. Özel olarak isterlerse veriyorlar ama spikeri bastırdığı kısmış olabilirler.
Belki de spikeri bastırdı, kıstılar.
Ama dakika 60'lardan sonra da gördük ki hocam ya iki takım da çok düştü.
Evet. Orta saha yoktu. Direkt forvet defans. Bir orada, bir orada, bir orada.
Ya sebebi de şey olabilir tabii. İlk yarının ilk 30 dakikası Galatasaray müthiş pres.
Masa tenisine döndü oyun.
Müthiş pres. Tabii 3-1 olduktan sonra da bazı ateşler gerekiyor.
3-1, 3-2 cevabı verdik.
3-2 cevabı verdikten sonra oyuncu değişikliklerimiz yavaş yavaş geliyor. Aslında ilk oyuncu değişikliği fitilinde şey yakıyor. Manchester United Garnacho'yu aldı.
İşte Amrabat aldı.
Amrabat'ı aldı. Ben Bruno Fernandes'i de mi aldı derken Bruno Fernandes kenara geldi.
O dakikada.
Acaba dedim sarı kartları güvene mi alacak?
Yok. Onu alsa maçı kapattı direkt. Onu alamaz.
Sarı kartları güvene mi alacak derken şey yapmadı.
Evet. Direkt güven aldı. Çünkü kırmızı yese maç bitti demekti. Devamında Kerem'in şutu var. Dakika 65.
Dakika 65 Kerem'in şutu.
Onana'nın şut güzeldi.
Zaha'nın kaptığı. Hocam Zaha Zaha'nın bugün son vuruşları eksik gibiydi.
Zaha yine şöyle söyleyeyim.
Sol tarafı felç etti. Teknik çalımlar çok iyi.
Zaha oynadığı son maçların hepsinde böyle. Adam 10 şut çekiyor, 3'ü kaleye gidiyor.
Ama mücadelesi de iyiydi bugün.
Yani şöyle bir, ben Zaha'nın boşa kaçırdıklarını şöyle saymıyorum.
Düştü, kalktı.
Mesela Kerem'in kaç şutu vardı? 3. Biri kaleye girdi.
Bir kaleye girdi.
İşte Kerem'in kaleyi bulan 2 şutu de Zaha'nın 3.
İkisi.
Ama Zaha 10 tane deniyor. Adam deniyor yani. Zorluyor. Bir açı buluyor. Bir şey buluyor. Vuruyor.
Şimdi sen öyle deyince aklıma şey geldi. Hasan Şaş'ın bir şeyi var ya.
Ona al, buna al.
Hagi vuruyor, 10 kere vuruyor. Aa, biz vuruyoruz.
Aynen aynen. <laughs> Zaha öyle bir oyuncu. Adam eksiltebiliyor, açı buluyor, yapıştırıyor. Denesin.
<laughs> Çok rahat adam geçiyor.
Denesin. Birinden biri tutacak.
Çok rahat adam geçiyor, evet.
Devamında da Kerem'in 71'deki golü.
Hocam araya ben şey almışım. Muslera'dan geri pas, kontra atak. Evet. Zaten Muslera'nın geri pasından sonra oluşan pozisyon Kerem'e gidiyor. Kerem müthiş bir top kontrolü.
Evet.
Müthiş bir top kontrolü. Hani az önce teknik olarak çok beğenmiyorum dedim ama top ayağına yapıştı resmen. Son vuruşta harikaydı.
Kerem oynadı mı oynuyor ya. Kerem Aktürkoğlu. 20-71'de de golümüzü bulduk. 3-3. Buradan ben maç kopar dedim ama 3-3'te kaldık.
Burada maç kopar dedik. Maç sanki 0-0'mış moduna döndü hocam.
Yani bayağı yoruldular. 6 gol. 70 dakikada 6 gol. Yani 10 dakikada bir gol olmuş maçta.
Yani ilk yarının ilk 35 dakikasında 1,5 sayfa notumuz var ama 3-3'ten sonra ben bir o kadar da not yazacağımızı beklerken
İki taraf da yıprandı. Bu dakika 3. 3'ten sonra benim 2 notum var. Bu bitti zaten.
biri de oyuncu değişiklikleridir diyorsun herhalde.
Yani 70'ten sonra orta saha kalktı.
Evet.
Top bir o kalede bir bu kalede. Çok net pozisyonlar da yakalayamadı zaten iki taraf. Bir tane var net.
Hocam 79'da tabii yani istatistiği tutan arkadaşlar veya benim kaçırdığım bir not da olabilir ama Muslera'nın elleriyle ilk kurtarışı diye 79'a not almışım.
Ne diye?
Muslera'nın elleriyle ilk kurtarışı.
Elleriyle ilk kurtarışı.
Sağına doğru gelen bir top vardı.
Evet.
Aslında Manchester United'da çok pozisyonu yoktu.
Yani elini gerektireceği bir pozisyon olmadı.
Kontrataklardan başka.
Olanları da tutamadı. Onları da yedi. Onun dışında da hep ayağıyla, iki ayağıyla bir kafasıyla çıkardığı top var.
84'te Zaha'nın ceza sahası içindeki çalımları.
Aynen. Benim oradaki pozisyonum. Buraya nasıl atamadı diye yazmışım yani. Zaha o kadar çalım attın, attın, gittin.
Yani ard arda hem de bir dakika sonra yine aynı pozisyon, yine aynı çalımlar.
Kalecinin. Evet.
Bu sefer Onana'yı tutturamadı, out attı.
Evet. Birinde Onana'nın üstüne attı, diğerinde avuta vurdu. Yani olabilirdi. Güzel boşalttı önünü. İyi adam eksiltti bir anda ama final
O pozisyonun dönüşü de şey olmuş hocam. Bizim direkt Muslera uçtu, köşeye giden top direkten dışarı çıktı.
Fernandes'in direği. Muslera orada da elini kullanamadı. Yine elini kullanmasını gerektirmeyen bir pozisyon <laughs> direkten dışarı gitti.
Eline, evet. <laughs>
Ve final.
Finalden ziyade hocam 87'de Kerem'in sürekli kaptırdığı birkaç top vardı.
Dakika 90. Yani final pozisyonu. Ki onu en başta bahsettim. Orta sahada sen orada niye çalım deniyorsun yani? Ne gerek var böyle bir şeye?
Bir de yani maç 3-3. Dakika 87.
Zaten Manchester kontraya gelmiş.
Kendi ceza sahasındasın. Topu kapmışsın.
Orta sahadan yapılmayacak bir hareket.
Çalım. Dakika 90.
Ondan bahsettim diye.
Kale önü karambol.
90. Bu karambolün de karambolü yani. Torreira'nın hatasından oldu.
Torreira'nın hatası.
Yani önünde top yerdesin.
Ben
Vur havaya bir yere. Adamın önüne düşürttü topu.
sana penaltı demiştim. Hani top neresine çarptı belli değil.
Yok, penaltı.
Top bilardo topu gibi Torreira'ya çarptı.
Penaltı değildi.
Boya'ya çarptı.
Yani çok rahat uzaklaştıracağımız bir top aldı at diye verdi.
Muslera yerde. Top yine döndü dolaştı onlara geldi ama 3-3 bitti.
Evet. Şükür orada gol yemedik. Yani orada yeseydik yani diyecek bir şey yok.
Yani Manchester United son sıraya düştü diye biliyorum. Öyle olması lazım.
Evet, şu an toplam 4 puanı var. Son sırada. Yarın Kopenhag Bayern Münih. Şu an maçın 15. dakikası. Onlar da oynuyorlar şu an.
Maçın 15. dakikası.
Aynen, Bayern Münih Kopenhag.
Yani ikinci sıradayız. Tabii Bayern kopardı gitti.
Aynen 15. dakika, onlar da 0-0. Şu an berabere kalsa yine bizi yakalıyor. Kopenhag 4 puanda 5'e çıkar. Yenerlerse bizim önümüze geçerler ki bu da kötü olur. Bayern Münih zaten kesin lider. Artık o gözle bakılıyor.
Yani Bayern Münih, Kopenhag'ın Bayern Münih'i ama Kopenhag iyi top oynuyor hocam. Buradaki ilk maçımızda da onlarla.
Sence Manchester mı iyi, Kopenhag mı iyi oynuyor şu an?
Oyun olarak mı?
Şu an hangisi daha iyi oynuyor?
Kopenhag bir tık daha önde gibi hocam.
Bu son maçtan sonra biraz fikrim değişti ama.
Galatasaray maçından sonra mı?
Aynen. Manchester'ın bu performansı
Yani benim de fikrim negatif yönde değişti diyelim. Manchester United hocam şeyleri hiç yok.
daha mı kötü gördün?
Manchester United'ın ofansif anlamda hiç bir planları, programları yok.
Evet.
Yani Galatasaray'a karşı yenmek zorundasın.
Yani oyun planları genel anlamında
Ha şey de olabilir. Yani bu teknik direktörlerinin bir planı da olabilir.
ya
Galatasaray bize atak yapacak. Zaten onların sahasındayız. Kontra atak.
aynen onu söyleyecektim.
Bunu da tutturdular aslında. 3 gol attılar.
Evet, evet. Yani rakibin hatasına göre şekil alıyorlar.
Galatasaray'ın da biraz ligde de Şampiyonlar Ligi'nde de bıçak sırtı.
Evet. Hem liderliği kopartmamamız gerek.
Fenerbahçe ile kafa kafayalar Süper Lig'de. Burada 3 takım kafa kafaya şeyi saymıyorum artık. Yani Bayern Münih'i saymıyorum.
Aynen, Bayern Münih saymıyoruz. Şu an herkes 5 puanda farz edebiliriz.
5 puan.
Yani Kopenhag, Manchester 4-4.
Maçtan önce Emre hocamla şeyden bahsetmiştik. Berabere kalırsak çıkabiliriz. Galip gelip elenebiliriz.
Evet.
Yine öyle bir pozisyon. Grubu netleştirecek son maçlar herhalde hocam.
Aynen 6. final maçlar artık.
Yani maçlar böyle biterse Kopenhag'la final yapacağız gibi.
Yani Bayern Münih zaten garantiledi. Manchester'a son maçta verir mi, vermez mi?
Hocam şeyin hesabını yapabilir misin? Biz Kopenhag'la berabere kalsak, Manchester Bayern'i yense Manchester mı çıkıyor?
O bugünkü maça bağlı işte. Kopenhag Manchester'ı bugün yener mi, yenemez mi?
Hmm.
Bayern Münih'te oynanıyor maç.
Yani Şampiyonlar Ligi'ne de devam edebiliriz.
İşte bugün alacağı puana bağlı.
Sonuncu da olabiliriz o zaman.
Bugün alacağı puana bağlı Kopenhag.
Evet.
Yani Kopenhag bugün yenerse Manchester yenmesi gerek. Yani öyle bir durumda ki şu an son maçları herkes yense herkes eşit puana gelecek. Kim çıkacak buradan, nasıl belirleyecekler?
Hocam Okan Buruk hakkında değişiklikler, kadroya çıkış. Oyun planı bence harikaydı.
Bence Okan Buruk hocayı ben bayılıyorum. Severim. Mükemmel bir plan, mükemmel bir organizasyon. Oyuncu değişiklikleri yerinde. Sadece bugün Barış Alper oyuna girdikten sonra istenileni çok veremedi. Yani zaten 8 dakika kala girdi ama yine de daha bir maça bir heyecan hareket getirmesini beklerdim. Ama Okan Hoca'nın dokunuşları yerinde.
Yani orta saha biraz boş kaldı gibi. 75'ten sonra iki taraf için de geçerli ama tabii iki tarafın da galibiyete ihtiyacı var.
İşte biz 3-3 yaptık, bitti maç. Manchester'ın çok da şey.
Yani biraz ne desek hani Okan Hoca'yı eleştirsek oyun planı hakkında, oyuncu değişiklikleri hakkında haklı tarafları da var.
Yani benim
Eleştireceğimiz taraflar da var ama orta sahayı biraz daha güçlendirseydi sanki ben daha iyi olabilir diye düşünüyorum hocam.
70'ten sonra daha hızlı oyunu tercih etti yani. Orta sahayı güçlendirip
Galatasaray çok yoruldu.
zaten yorgun bir takımlık yani. Bir hafta Şampiyonlar Ligi, 2 hafta lig, oradan oraya, oradan oraya.
Yorgun bir takım, çok yoruldu.
Bu lige de yansıdı. Bir
Pendik maçı yani ligin son sırasında etkiler mi sizce?
16. sırada. Bence Pendik'i çok kolay geçeriz gibi. Ondan sonrasında Adana maçımız var. O bizi zorlayabilir. Sonra
Ve Kopenhag son iki maçın zor olacak.
Kopenhag maçımız var. Yani Adana bizi zorlayabilir. Sonra Kopenhag'a geleceğiz. O da bugünkü maça bağlı. Bugünkü maçı yenerlerse bizim o maçı kesin almamız lazım. Yani alamazsak çıkamayız.
Kopenhag maçı evet final maçı olacak.
Çünkü Manchester Bayern Münih'le oynayacağı maçta Bayern Münih çok ciddi alacağını zannetmiyorum. Zaten garantilemişler. Yormaz bile oyuncularını.
Bayern Münih'in ya en fazla yedekleriyle çıkabilir ama ne kadar yedekleriyle çıksa da hocam yani
Yedeğe de mi tokatlar?
mantalite.
Bence çok umursamaz. Ya en gıcık olduğum şey de bu. Grubun lideri kimin çıkacağını da belirliyor.
Evet.
Sen zaten çıkmışsın. Bir de diğerlerini de onun ağzına bakıyoruz ya.
Bırak ötekileri sal.
He ya.
Kim çıkarsa çıksın.
Durum böyle.
Manchester United'ın son olarak yedeklerine bakarken şeyi gördük hocam.
Söylemiştin o ismi de ben de hatırlayamadım.
Evet.
Varan.
Varan, Rafael Varane.
Varan Real'den sonra gitti.
Yani Real Madrid'de bizi Pepe'den sonraki Pepe olacak diye beklerken neredeyse silindi ve dikkatimi çeken bir konuda 31 yaşına gelmiş.
Evet. Evet. Yani iyi defanstı. Yani iyi ki iyi defans değil artık. Ki rakip olarak çıkmadı karşımıza.
Yani neler bekledik, neler umduk Rafael Varane'dan derken kaçak yayınımızın
Evet. Programımızın ismini hiç geçirmedik ya.
programımızın sonuna
Kaçak Yayın. Yeni programımız.
Kaçak yayın. Artık Galatasaray maçlarında olur. Başka maçlarda olur mu bilemiyorum.
Denk geldikçe Ankaragücü maçlarında olur. Sizi diğer maçlarda göremeyebiliriz belki ama hocam.
Aynen, beni göremeyebilirsiniz.
Kaçak yayına Kürşat'la devam edebiliriz. Ankaragücü Beşiktaş maçında.
Cumartesi Beşiktaş maçında yine Ankaragücü Beşiktaş maçında burada olacağız kaçak yayında. Elimizden geldiğince size analiz, yorum, bilgi, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Muhabbet, sohbet.
O zaman kaçak yayından
Durum bu. Güzel bir maçtı. Yani alabilirdik ama beraberlik de oldu. Ne diyelim artık, 3-1'den iyi geldik.
alsaydık sanki biraz daha garanti. En azından beraberlik bize yeterdi Kopenhag maçında.
Alınabilirdi yani. Dakika 70'te 3-3'ü bulmuşuz. Kalmış 20-25 dakika çevrilebilirdi.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Yani
Diğer maçlarımıza da bekleriz. Sayın Arslan Bey yorumcu koltuğunda.
vallahi çok zevkli bir sohbet oldu.
Evet, inşallah izleyicilerimiz için de öyle olmuştur.
Kaçak yayınlarımız kesilmesin diyelim o zaman.
<laughs> Kaçak yayınlarımız kesilmeyecek. Herkese tekrardan kaçak yayından iyi akşamlar.
İyi akşamlar.